Hepiniz hoş geldiniz. Abim şu an yukarıda bizi bekliyor. Sanıyor ki streçle bin kat onu saracağım ama öyle bir şey yok. Abim sarıp yüzüne makyaj yaptıracağım. Biliyorsunuz ki o bana kışkırtma yaptı ama sıra bana geldi. Ben ne dedim? Yaparım dedim. Ve kameranın arkasında Tuğçe ablam var. Tuğçe abla merhaba de.
Merhaba.
Abla makyaj malzemelerini gösterelim mi?
Göster Zeynep, şimdi oradan al gel. Bak burada hemen yanımdan al. Zeynep hızlı gösterelim.
Bakın.
Abi bizi bekliyor.
Bu benim.
Bunların hepsi komple Zeynep'in. Yukarı götüreceğiz. Abim anlamadan.
Altta tırnaklarım da var.
Abinin tırnaklarına da tırnak takalım mı? Takma tırnak.
Olur.
Kolunu streçlemeyelim.
Bunları gider gitmez saklayalım. Kapı açık.
Dur önce dur. Gitme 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 dur. Dur ben önce bakacağım dur. Zeynep gel. Zeynep gel. Zeynep gel. Zeynep gel. Gel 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 gel. Şu odaya gir, şu odaya gir. Gel gel oraya gir. Bak bakayım orada bir yer var mı? Buraya koyduk. İçeri Zeynep normal giriyormuş gibi yap.
Abi ne yapıyorsun?
Hadi gelin gelin.
İki saat bekledik ya.
Kamerayı düzelttik.
Selam.
Nereden başladık?
Abi sen bir yere oturarak mı sarsak acaba seni?
Bir yere oturarak olmaz. Bak ne biliyor musun konsept?
Şey şu sandalye.
Ben duracağım. Yer dolmasın şimdi kapat istiyorsan.
Ha, kamera arkası olsun ya, atarsın belki.
Bundan iki üç tane bana böyle saracaksın, tamam mı? Ben şimdi videonun girişini yapacağım. Önce mikrofonumuzu takalım.
Arkadaşlar bu da yeni mikrofon. Daha yeni kullanıyoruz YouTube videomuz için.
Çok samimi bir giriş istiyorum. Buyur.
<clears throat> Biz bugün abimi bin kat saracağız.
Bugün beni bin kat sarıyoruz. Nasıl mı? Böyle hızlıca saracaksın, tamam mı?
Ha, yaparım.
Yapabilir misin bunu? Bir tane deneyelim mi sana?
Hayır hayır bana yapmayın. Abi!
Böyle. Lan sen dönme, sen dönme.
Ben senden korkuyorum. Evet arkadaşlar biz abimi saracağız.
Bunu komple sardığın zaman bin kat oluyor. Tamam, nereden başlayalım?
Sararım.
Bir şey diyeceğim, oturarak mı yapsam?
Hadi. Oturarak daha iyi olur.
Zaten bunun boyu benim burama yetmez ki. Dur sandalye getirelim bence de. <sighs> Ya Allah, bismillah, hadi. Beni her yerimi komple saracaksın, tamam mı? Ama eşit bir şekilde. Sen yapabilir misin ya Zeynep?
Yapıyorum.
Zeynep'in yapabileceğini düşünmüyorum ya ben. Oo, üç saat dört saat bununla uğraşacağız herhalde. Konuşamadım lan.
Ha?
Kurtulabilir miyim, kurtulamaz mıyım sence?
Kurtulamaz.
Aa, bir şey diyeceğim. Bununla beraber kalkmayı deneyeyim mi?
Dene.
Deneyeyim bir tane.
Kalk.
Kalkamıyorum da. Bir tane kalkayım.
Dur, dur. Ya dur.
Ben durmuşum.
Ya otur.
on beş dakikadır böyle sarılıyorum ve aynı yerleri sarıp duruyor ama ben şu an bile kalkamam herhalde.
Kalk hadi.
Kalkamam ki.
Kalk kalk.
Kalkamıyorum lan.
Evet. Evet.
Ama yüzüme konuşmamıştık.
Bence de yüzüne yapmayayım.
Acıdın mı bana?
Of çok yoruldum ya.
Ne yapıyorsun? Buradan güzel kızlara söylüyorum. Ben çok yakışıklıyım bu arada. Instagram'ımı bir değerlendir. Instagram'ımı bir değer...
<laughs> İntikam ağırdır.
Bir şey diyeceğim, ben mumyalara dönüştüm lan burada. Burun deliklerimden bir tane delik açabilirsiniz aslında da ya. Lan ne yapıyorsun? Ben niye böyle bir şey kabul ettim? Ben niye kendimi bağlıyorum ya? Oğlum bari burnumu açsanıza, burnumu vallahi nefes alamıyorum. Vallahi nefessiz kaldım.
Buldum. Açalım yüzünü.
Açman gerekiyor. Gerçekten nefes alamıyorum şu an.
Yüzünü açalım. Abi yüzünü açalım.
<laughs> Zeynep!
Ee, bunu.
beş dakika daha nefessiz kalsam gerçekten bayılırdım. Yemin ederim ki. Zeynep daha kafamı yapma. Yemin ederim nefes alamam.
Aa!
Tam tamına kırk elli dakikadır böyleyim. Çok yoruldum ya. Zeynep yapıyor yapıyor dinleniyor. Bir de onu bekliyoruz. Bir saattir böyleyiz ya.
Vallahi ben kendimdeyim, mutluyum. Ay. Canın acıyor mu?
Aa, Zeynep.
Acıyor mu?
Zeynep. Zeynep.
Bak yeter.
Selamun aleyküm.
Zeynep ısırma lan. Zeynep. Hareket edemiyorum ama hareket edemiyorum ya.
Şimdi senin motor yerine kullansam ne olur?
Aa gerçekten ısırıyor. Zeynep.
Gel.
iki saat oldu Zeynep hadi ya. Bu videoya elli bin like gelirse söz veriyorum aynısını Zeynep'e yapacağım ulan.
Azam.
elli bin like gelsin Zeynep'e yapacağım.
Hayır. Ben izin vermem ki.
Yo.
Ben kaçarım. Ben istemiyorum.
Ne? Ben de bunu istemiyorum ama beni mahvettin şu an. Zeynep bence yeter ne olursun tamam yeter bak. Ben
Hayır. Arkadaşlar sizce bu kadar yeter mi? Yorumlara yazın. Bence bu kadar yetmez. Biraz daha devam.
ağzıma suratıma ettin ya. Zeynep iki üç tane sarıyor on dakika dinleniyor bu arada bilginiz olsun.
Ne?
Videoda siz hızlandırılmış görüyorsunuz. Ben burada anam ağladı. Hem Zeynep'in keyfini dinlenmesini bekliyorum.
En son nerede kalmıştık?
Nerede kalmıştık?
Beni kışkırtmanda değil mi?
<laughs> Saçmalama.
Abi makyaj malzemen gelecek birazdan.
Derken.
Ve sana kışkırtma yapıyorduk. Sen bunu mu zannediyordun?
Hep.
Yüzünü açacağız, makyaj yapacağız.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya sabır ya. Zeynep ağzımı kapattı, nefessiz kalacağım.
Gel. Tere altmış üç, yetmiş, yetmiş iki. Hadi. Bitmek üzere. Çünkü sana makyaj yapacağım.
Ne makyajı Zeynep?
Sen ne zannediyordun? Ben iki saattir burada ne yapıyorum?
Yürü lan. Bin kat sarma videosu.
Şöyle bir yap.
Bin kat sardık işte. Bin katta hatta iki bin kat oldum ben burada.
Bitti! Çok Çekil.
Zeynep vuruyorsun, kafamı açın. Arkadaşlar kafamı açın, gerçekten nefessiz kalıyorum. Açın artık. Ah.
Makyaj malzemelerimi getirin.
Tamam tamam tamam. Ben...
Şimdi sana makyaj yapacağız. Abla hadi makyaj malzemesini almaya gidelim hadi.
Ne makyajı ya?
Kapıyı da kapatın ya.
Ne yapıyorsun? Onlar ne?
Neymiş gibi gözüküyor?
Ciddi misiniz? Bak sonra bunların editlerini paylaşıyorlar TikTok'ta falan. Dost var, düşman var.
Sanki yapmadın.
Yapmadım.
Hareket edersen gözün...
Bak bir şey diyeceğim. Bir...
Bak bu yola girdim mi girdim. Ya kapat şu gözünü.
Niye başladım? Ben niye size güveniyorum? Niye inanıyorum ya?
Bak.
Hayır. Ne yapıyorsun şimdi? Ben... Hayır.
<laughs> Bak şımarırsan vallahi atarım.
Sen ne olur acaba?
Hareket etme. Bak atarım. Hareket ettiğini görürsem şaplatırım.
Bir şey diyeceğim. Bir dakika Zeynep yapma.
Sus sus. Ya bak yapma, hareket etme.
Bana niye makyaj yapıyorsun? Zevk mi alıyorsun? Keyif mi alıyorsun?
Zevk mi alıyoruz? Siz üzülüyorsunuz da biz üzülmüyor muyuz?
Arkadaşlar şu göz makyajını bitirdim ama abim durmadığı için çok yayamadım.
Bu ne?
Fondöten. Yani bunu da bilemezse yani yazıklar olsun. O kadar sana makyaj öğrettim.
Ben makyaj mı yapıyorum Zeynep? Tamam Zeynep.
Koskocaman burnuna bu yeter.
O kapanmaz ki.
Ne kapanmaz? Burnum mu? Zeynep.
Çek bebek sitenimi çek.
Eskiden Instagram'a Instagram. Instagram.
Ya tamam hadi makyaj bitti hadi arkadaşlar.
Ya bir dur.
Ben buradan güzel kızlara rezil oluyorum sizin yüzünüzden ya.
Kaybettin kızları. İzin vermiyorum zaten, daha çok kaybettin.
Kızlara da konuşabilirim.
Konuşacak mısın?
Hayır. Torağa benzemiş, pembe torak.
Abi sen bunu bunu alacaksın bu arada.
Ne alacaksın?
Sen çünkü bir tane videoda bunu kırmışsın.
O ne, o ne, o ne?
Şu anlık.
Şimdi ne tepkisi verirsem vereyim yani ben kurtulamıyorum.
Ya bir dur!
Gerçekten hiç iyi hissetmiyorum bu arada. Hayırdır ayol?
Ya bir dur! <laughs> Ağlayacağım bak ciddi.
Ben ağlayacağım burada. O ne?
Highlighter.
Highlighter.
Ay göz farı, far far.
O
Hangi rengi sürelim? Ben şu siyah daha yakışır. Ay kahve. Ya bak senin yüzünden.
ne üst sende.
Ay taş gibi.
Burnumu kaşısanıza. Burnumu kaşısana.
Neresine?
Bunun içine soksaydım Muzaffer.
Muzaffer kim?
<laughs>
Muzaffer kim lan?
Sana ne lan? Bunun ismi neydi? Highlighter pardon. Oo, oo, oo.
Ne o?
Finalde kendine aynadan bakman gerekiyor.
Yani bu ne işe yarıyor mesela?
Parlatıyor. Bu da bitti. Pembe eyeliner'ım olsun.
Hızlı.
Şimdi kardeşim bak, burada hiç hareket etmemen gerekiyor. Makyajının güzelliği bozulur ve sen de aynadan bakamazsın. Kesin. Çok kötü oldu ya. Olmadı ama neyse. Yine de iyi ilerledim. Bir dakika.
Ben de çok ikna olmuşum, böyle yapıyorum. Yürü git lan.
Oo. Sonuna doğru geliyoruz. Böyle biraz dudak dolgusu.
Dudak dolgusu mu?
Bence kırmızı olsun.
Ne o ne?
Tint.
Tint ne işe yarıyor ya?
Tint ben de bilmiyorum.
Kalıcı bir ruj.
Ben Ağrılıyım. Tam tint dışında ne her şey okeyim bu arada. yirmi dört saat duramaz.
Tam bir gün boyunca burada kalır.
Lan ne alaka Zeynep?
<laughs> Hayır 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 hayır. Kafanı kırarım.
Yok olmuyor.
Daha tırnak var bunun.
Ne tırnağı lan?
Ciddiyim, tırnak var. Dağıtacağım ben, bekle.
Bunu niye ikinci defası? Ay bak bak. Lütfen öpebilir miyim?
Hayır.
Bunu silelim ya. Vallahi iğrenç bir şey bu ya.
Ya!
<laughs> Oha!
Ruj bitti. Osimhen. Aa dur dur dur. Gloss.
Gloss mu?
Daha tırnak var.
Ne tırnağı?
Sıra tırnakta. Abim beni çıkarttı tırnak yapmak için. Hem de
Mor mu? Bunu düzgün yap. Zeynep ne yapıyorsun?
gözünü kapatır mısın? Beni seviyorsan gözünü kapat.
Sevmiyorum.
Ben bu videodan bir daha gidiyorum.
Tamam tamam seni çok seviyorum.
Gözünü kapat.
Ne yapacaksın? Bak canımın acıyacağı bir şey yapma, tamam mı Zeynep? Bak canım.
Hareket etme.
Lan saçımı kesme Zeynep! Tamam Zeynep, Zeynep, Zeynep! Oha lan makas bir yerime girecek. Zeynep!
Ya bir gün boyunca burada kalıyorsun.
<laughs> Tamam hadi beni açın hadi. Video bitti.
Açmıyoruz.
Hadi beni çıkarın hadi. Zeynep hadi sen videoyu bitir. Oğlum aseton yok mu? Hadi beni aç lan, bitti bitti video bitti.
Video bitti.
Açın hadi.
Abimi açacağız. Kaç! Abi mikrofon abicim, videoyu bitirebilirsiniz.
Tamam Zeynep. Oo. Beni, beni aç hadi, beni aç.
Açayım mı?
Aç. Zeynep, Zeynep vurma! Zeynep! Abla! Ya geri zekalı mısınız hadi ya? Ya oğlum siz eşek misiniz ya? Tuğçe!
Telefon ya. Annemi arayacağım. Of! Gerizekalı makası da burada unutmuş. Oo! Ah! Ah! Oh! Oh! Siz görürsünüz bunu.